Ama çıkmış. Zevkle doktor oluyoruz ama Tycoon'da oluyoruz. Kendi yerimizi yapacağız. Oo, bayağı bir para gelmeye başladı. Ben biraz baktım oyuna arkadaşlar. Tycoon'ın yarısını bitirdim yani. Birazını bitirdim yani, küçücük bir şeyini. O kadar da bir şeyini bitirmemişim yani. Bakın. Burayı bile bitirmemişim. Daha bir sürü şey var. Sandalye falan. Kafeterya var. Bir sürü şey var da. Hemen geçelim. Bu arada bu videoya sizden 1000 like bekliyorum arkadaşlar. 1000 like'ı gömçürün ve bu videoya abone olmayı unutmayın.
Evet. Yani.
Bu videoda abone olmadan izliyorsunuz ya.
Yo, silemiyorum ki, giremiyorum ki. Sadece Siri'ye diyor. Yasemin teyzemi ara diyor.
Abone olmadan oluyorsunuz ya. Artık yeter ya. Hadi.
Bilmem, belki de siler. Dur.
Şöyle, oo, sıra kaldık. Sıkarım.
Ha, dur bir deneyeyim bir dahakine. Hı, ne yapıyorsunuz? Domuz gribi olmuşsunuz siz. Hı. Ha.
Şöyle. Hayır kardeşim, istemiyoruz. Biz kendimiz çalışarak yapıyoruz.
Ha. Ha, sen mi dedin böyle?
Allah Allah. 15 yazım kaldı <laughs> arkadaş.
Ha, ben doktor demedi.
Çabuk olmam gerekiyor.
Ha.
Belki ikinci videosunu yaparım.
Aynen. Esma'ya yaparız demişti ama.
Tabii ki unutmazsam. Unutuyorum sonra gidiyor.
Evet.
Gerçekten. Hatta bir tane videoyu da şu anda unuttum.
He. Hı.
Videoyu çekecektim. Bugün ne yapardım onu?
Hı. Kaça çıktı ateşi?
Ne yapacaktım abi ya?
Hı.
Neyse ya, boş ver.
Şeye de götürebilirsin sen onu özel hastaneye. 38,5'tan sonrasında para almıyor ki de. Sizde öyle değil mi?
Şimdi kapatalım hemen.
Aa, niye sen bu değil? <laughs> Orası Türkiye değil mi? Allah Allah, çok ilginç.
Burayı da alalım. Burayı da orayı da. Allah.
Allah Allah.
Bakın arkadaşlar, bakın böyle konuşuyorlar.
38,5'tan sonrasını almıyor. Sen emin misin? Tamam, tamam.
Böyle konuşuyor yani. Çok değişik. Çatıyı falan yapıyorum da. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun mu? Biraz daha böyle birazdan bitiririm yani.
Ne diyor?
Arkadaşlar şimdi 22.000 birikmiş. 23.000 oldu. Şuraya burası katları gösteriyor. Şimdi buraya koyalım masamızı, chair'imizi koyalım. Yani sandalyemizi koyalım. Şöyle. Hemen şöyle. Benim şeyim girmişti dükkana. Dükkan değil, pardon burası ya. Dükkan diyorum. Hastaneme mi girmişti? Nerede bu? Neyse. Hemen şöyle 25.000 oldu. İyi. Şöyle hemen alalım. Windows'umuzu aldık. Yani camımızı. <laughs> Şöyle hemen chair'imizi alalım. Masa sandalyemizi aldık. Table alalım. Ya. Ya. Ben sana kılıç da alalım.
Yasemin teyzemi ara. Anacığım telefonu da sessizde ki. Duymadım. Masanın yanına gidince gördüm.
Iska.
Beni niye aramış?
Ya kardeşim ben işimle çalışıyorum valla. Sizinle hiç uğraşamam değil mi? Değil mi arkadaşlar? Biz işimizdeyiz.
Dur saklanayım bari ya. Arkadaşlar korkudan altıma atladım. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Bu kadar olsun değil mi? Değil mi? Oluyor bak ya. Değil mi? Like atsınlar diyor arkadaşlar. Like atacakmışsınız. Görüşürüz. Bak o da görüşürüz diyor. Görüşürüz o zaman.